Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öne çıkan yıldızlarda paket açılımı yapacağız. İnşallah Bonucci, Gnabry ya da diğer ustalardan birini alabilirim. Hemen şimdi öne çıkan yıldızlara gidelim. Hemen ödüller kısmında kırk dört tane var. on bir tane paket açacağım ve bunlardan birini alacağım. Bonucci, Gnabry ya da Depay'ı. En, en pahalı olanı alırım çünkü satacağım. Arkadaşlar hemen ilk paketi açalım dörtten. Arttırılmış olasılık çıktı arkadaşlar. Hemen şimdi diğer paketimizi de açalım. Bundan maksimum olasılık çıktı. Ve sonunda da tabii ki bir tane usta fişi çıktı. Yani şimdi bir tane usta fişi çıkacak. Usta fişi gelmesi kesin. Ben yanlış yanlış yaptım. Yanlış söyledim yani arkadaşlar. Hemen birkaç tane daha bu puanları da alalım. Yine Yine şeyler geliyor. Geldi. Şu anda on üç tane oldu. Bunda artırılmış olasılık geldi arkadaşlar. Yine artırılmış olasılık. Artık son dört paketimiz kaldı. Son dört pakette de bir tane çıkar. İnşallah. Son üç paket. Bunu da açınca son iki tane geliyor. Ve maksimum olasılık gelecek arkadaşlar. Olasılıklar sıfırlandı. Ve bir tane usta fişi geldi. Bu son paketimiz olacak arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de Galatasaray on bir ile göstereceğim size arkadaşlar. Ve on dört tane puanımız var. Şimdi ne yapacağız? Hemen Bonucci, Gnabry ve Depay'a bakacağız. Önce Bonucci'den başlayalım. Pazara girelim. Hemen Bonucci yazalım. Bon. Arkadaşlar birazcık şeyde klavyede falan sıkıntı var. doksan ikilik kartı hemen. beş milyon aratalım. beş milyonu var, iki buçuk falan da var. iki iki yüz elli yazalım hemen.
Yine var. Şimdi altı yüz doksan bire falan satıldığı için Bonucci'yi herhalde almam. Çünkü Bonucci ucuza var. Hemen gelelim şuradan. Şimdi Gnabry, Bon, Depay'a bakalım şimdi önce hemen. Depay doksan iki. Olmadı arkadaşlar. Hemen. Klavyede falan sorun olduğu için birazcık sorun olabilir arkadaşlar. Siz de beni anlayın. Fiyat hemen. Fiyat buna da beş milyon yazalım. En pahalısı alacağı belki beş milyonu bu yoktur. Depay iki iki yüz elli. Arkadaşlar çok net olmayabilir. Maalesef o yüzden bir sıkıntı olabilir. Arkadaşlar iki iki yüz elli var. Buçuk. Depay da ucuza satılıyor arkadaşlar. Eğer şey olmazsa da en sona Bonucci'yi alacağım. Çünkü Bonucci'yi ben kadromda kullanacağım. Kadromda kullanacağım için Bonucci'yi alacağım. Kadroda kullanmak için şimdi Gnabry yazalım. Gnabry'nin yazılışını o kadar iyi bilmediğim için yani yazamayabilirim. Gnabry böyle yazılıyordu. Arkadaşlar tam gözükmüyor olabilir. Gnabry. Sadece şu anda klavye gözüküyor galiba. Telefondan çekim yapıyorum. Ondan yukarıdaki Gnabry yazısı da görünmüyor. Arıyoruz. Gnabry evet öyle yazılıyormuş. Gnabry bin beş yüz falan. Gnabry da satılıyor. O zaman ben Bonucci alıyorum arkadaşlar. Çünkü Bonucci'yi kadromda kullanacağım.
Ben de yani arkadaşlar takvimden falan daha puan toplayamayacağım için diğer tüm puanları şimdi hemen yatırıyorum bugün. yetmiş artı oyuncudan, yetmiş artı oyuncudan belki seksen artı seksen oyuncu olabilir ve Hazard geldi. İlk paketten de seksen birlik bir tane adam geldi. İkinci paketten gelecek mi? İkinci paketten gelmedi ama Türk bir oyuncu geldi. Mahmut Tekdemir Başakşehir'de oynuyor. Şimdi arkadaşlar Galatasaray on birini göstereceğim. Yani Galatasaray'da oynamış falan tüm oyuncuları falan benim kadromda var. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Omar, Fernando, Emre Akbaba, Taylan, Serdar, Babel. Gördüğünüz gibi hepsi seksen. Yani yakın. Denayer, Denayer var, Mitroğlu var. Semih Kaya var. Arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.